Şimdi baktığımız zaman sınavdan önce mezuna kalma kararını almak hiç mantıklı değil. Mezuna kalma kararı sınavdan sonra verilebilecek bir karardır. Bir yıl olabilir, belki daha fazla olabilir, sınava hazırlanabiliriz. Arkadaşlar, mezuna kalma kararını alırken kendimize iki tane önemli bir soruyu sormalıyız. Mezuna kalan arkadaşlar, bir yılımı daha verdim, daha iyisini yapmalıyım diyerek kendinizi motive edebilirsiniz. Dostlar merhaba, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün sizlere mezuna kalma hakkındaki bütün soruların cevabını vereceğiz. Baktığımız zaman mezuna kalma kararı iki farklı zamanda alınıyor. Bunlardan birincisi sınav öncesi. Bakıyorum öğrencilere, sınava altı sekiz ay varken bile ben mezuna kalacağım, bu sene olmayacak zaten diye mezun psikolojisine girmeye başlıyorlar. Diğer bir zaman ise sınav sonuçları açıklandıktan sonra sınav sonucuna göre istediği bir sonuç gelmediği için mezuna kalmayı düşünen öğrenciler oluyor. Şimdi baktığımız zaman sınavdan önce mezuna kalma kararını almak hiç mantıklı değil. Mezuna kalma kararı sınavdan sonra verilebilecek bir karardır. Bizim daha sınava süre varken sonuna kadar mücadele etmemiz lazım. Netlerimizi ne kadar arttırabiliriz? Kaç tane eksik konumu halledebilirim diye bakmamız lazım. Biz baktığımızda sınavdan önce mezuna kalacağım diyen öğrenciyi biraz mezuna kalmayı çalışmaktan kaçış olarak görüyor. Bu kararı verdikten sonra öğrenci yatışa geçiyor zaten. Çalışmalarını bırakıyor. Tabii ki arkadaşlar, illaki ilk senede olacak diye bir şey yok. Ama biz sonuna kadar çalışmalıyız. Sınava son bir ay kala bile ciddi değişiklikler yapılabilir. Güzel sonuçlar alınabilir. Sınava yakın zamanlarda çok eksiğimiz olabilir. Ama biz bunların ciddi kısmını halledebiliriz ve belki şansımız yaver gider ve istediğimiz sonucu alabiliriz. İlk senesinden çalışmayı bırakan öğrenci bence diğer sene gerçek bir mezun öğrencisi değildir. Tekrardan her şey sıfırdan başlayacak. O yıl onun yine birinci yılı gibi olacak. Aslına baktığımızda ne kadar zarardayız. Biz sınava kadar ne kadar çok bir şey halledebilirsek, netlerimizi ne kadar yükseltebilirsek bir sonraki sene işimiz o kadar kolaylaşacak aslında. Bir sonraki sene hedeflerimize ulaşma şansımız bir o kadar artacak. Bir de şöyle bir durum var. Mezuna kalmayı ikinci şans olarak gören öğrenciler oluyor. Evet, bu doğru. İlla ilk sene kazanacağız diye bir şey yok. Hedefimiz için illaki istediğimiz bir bölüm varsa, illa özellikle ben şu üniversiteye gitmek istiyorum, hedefim bu diyorsak bir yıl olabilir, belki daha fazla olabilir, sınava hazırlanabiliriz. Ama biz ikinci şans rahatlığıyla çalışma dengesini iyi kurmalıyız. Olmazsa mezuna kalırım ya diye rahat davranıp tembelleşmemeliyiz. Bu çok tehlikeli bir durum. Bunun dengesini çok iyi kurmamız lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar aslında mezuna kalma kararının verileceği zamana, yani sınavdan sonraki zaman. Sınav sonuçlarımız açıklandı, elimize ulaştı.
Yani istediğimiz bir sonuç gelmemiş olabilir. Net bir üniversite bölüm hedefimiz vardır ve bu hedefe ulaşamayacağımız bir sonuç almış olabiliriz. Siz illaki o hedefe ulaşmak istiyorsanız, örneğin doktor olmak istiyorsunuz, kendinizi bu anlamda yetenekli görüyorsunuz ve bu mesleği yapmak istiyorsunuz. Ben doktor olursam mutlu olacağım diyorsunuz. Biz böyle hedeflere ulaşmak için mezuna kalmayı mantıklı buluyoruz. Ama sizin istediğiniz gibi bir sonuç gelmemiş olabilir. Alternatif planlarınız vardır. Üniversite, farklı üniversite olabilir, farklı bölüm olabilir. Oraya gittiğim zaman da mutlu olacağım, istediğim şeylere ulaşabilirim diyorsanız o e, alternatiflerinizi de değerlendirebilirsiniz aslında. İlla ki A planınıza uymanıza gerek yok. Çünkü siz yoğun bir sınav senesinden çıkmış olabilirsiniz. Tekrar yoğun e, sınav temposunu kaldırabilecek misiniz? Ya da mezun yılında çevre baskısı olabilir. Tabii bu herkes bunu yaşayacak diye bir şey yok ama siz kendi yaşayabileceğiniz sorunları değerlendirmelisiniz. Bu sorunların üstesinden gelebilecek misiniz? Bunlara gerçekçi bir şekilde cevap vermelisiniz. Mesela mezun yılında ortam değişikliğiniz olabilir. Örneğin on ikinci sınıfta başka bir şehirde yatılı lise okuyordunuz. Mezun yılında ise memleketinizde sınava hazırlanacaksınız. Bu tarz ortam değişikliğinden nasıl etkileneceksiniz mesela? Yani bu tarz mezun yılınızda karşılaşabileceğiniz sıkıntıları değerlendirmelisiniz ve bunlara gerçekçi bir şekilde cevap vermelisiniz. Diğer bir sorumuz, mezun yılında önceki seneden daha iyi bir sonuç almaya inancınız var mı? Bu sorunun cevabını bulurken sınav hazırlandığınız seneki çalışmanızı iyi bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Çünkü siz o sene gerçekten elinizden geleni yaptıysanız, sonuna kadar mücadele ettiyseniz ve hata yaptığınızı düşünmüyorsanız ya büyük ihtimalle alabileceğiniz sonuç oymuş. Ya da sınavda bir talihsizlik yaşamışsınızdır. Gerçek potansiyelinizi sınava aktaramamışsınızdır. Bu da olabilir. Ya da sınava hazırlandığınız sene gerçekten potansiyelinizde çalışmamışsınızdır. Böyle bir durumda mezun yılında daha iyi yapma ihtimaliniz gerçekten yüksek. Bu şekilde farklı durumları değerlendirip gerçekten daha iyi yapabilecek misiniz? Bu sorunun cevabını kendinize vermelisiniz. Evet arkadaşlar, mezuna kalmak önemli ve hassas bir konu. İleride mezuna kalmadığınızın pişmanlığını yaşayacağınızı düşünüyorsanız bir sene daha şansınızı denemeniz mantıklı olabilir. Çünkü bu sınav sizin önünüzdeki kırk elli yılınızı etkileyebilecek bir sınav. Eğer siz bir yere gideyim de kurtulayım kafasında istemediğiniz bir üniversiteye bölüme gidecekseniz gitmemelisiniz. Üniversiteyi bitirdikten sonra büyük ihtimalle mutlu bir hayatınız olmayacaktır. Pişman olacaksınızdır. Çünkü çevremizde üniversiteye gittikten sonra belli bir süre okuyup mutlu olmadığını fark edip ya da o üniversitenin bölümün kendine uygun olmadığını fark edip üniversiteyi bırakan öğrenciler oluyor. Tekrar sınava hazırlanıyorlar. Siz belki bir yıl kaybetmeyeyim derken iki üç yıl kaybedebilirsiniz. Ya da şöyle örneklerle de karşılaşıyoruz. Yetişkin insanlar, çoluk çocuk sahibi, belli bir mesleği uzun yıl yapmış ama baya geç bir süre sonra o mesleğin kendine uygun olmadığını fark edip ve aslında gerçek yapmak istediği şeyi keşfettikten sonra o mesleği bırakıp kaç yaşlarında tekrar sınava hazırlanıp üniversite okuyan kişiler oluyor. Bu tarz örnekleri gördükten sonra aslında bizim çok iyi düşünmemiz lazım. İleride mezuna keşke mezuna kalsaydım dememek için doğru kararı vermeye çalışmalıyız. Evet arkadaşlar, şimdi mezuna kalan öğrenci, öğrencilerin mezun yıllarında akıllarına çok takılan birkaç soru, soruya yönelik tavsiye vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki mezun yılında okul olmuyor ve öğrenciler dershaneye mi gitmeliyim yoksa kendim mi çalışmalıyım diye çok kararsız kalıyorlar. Eğer kendiniz evde çalışabilecekseniz, bu iradeyi kendinizde görüyorsanız evde tek başınıza çalışmanın daha verimli olduğunu düşünüyoruz. Ama kendinize uygun çalışma ortamını yaratamayacaksınız ve kendi başınıza ve yalnız hissedip verimli çalışamayacaksanız eksiklerinize göre faydalanmak için bir kurs, kurs merkezine gidebilirsiniz. Ama en başta da dediğim gibi kendinize uygun bir çalışma ortamı yaratıp kendi başınıza direkt eksiklerinize yönelik bir çalışma yaparsanız sizin için daha verimli olacaktır. Çünkü sizin önceki sınava hazırlandığınız seneden belli bir birikiminiz var. Siz şimdi de, siz şimdi kurs merkezine gittiğiniz zaman orada bütün konuları en baştan siz hiç bir konuyu bilmiyormuş gibi bir sene boyunca dört seneyi anlatmaya çalışacaklar. Ama siz kendiniz çalışırsanız direkt eksiklerinize yönelik çalışabilirsiniz ve bolca deneme çözmeye vaktiniz olur. Biz de kanalımızda ders ders nasıl çalışılır ve hangi YouTube kanallarından yararlanılır diye tavsiyeler veriyoruz. Onlardan faydalanabilirsiniz. YouTube gerçekten ders konu anlatımları olarak çok güzel bir nimet. Bundan faydalanmak lazım. Bir de şöyle bir tavsiye verebilirim. Bazı kurs merkezlerinde sadece denemelere kayıt olabiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız varsa, yaşadığınız yerdeki kurs merkezleri böyle bir şey yapıyorsa onlara gidip kaydolabilirsiniz. Gerçekten belli bir topluluk içerisinde denemelere girmek lazım. Kendi çözdüğünüz denemelerden biraz daha verimli olacaktır. Belli bir sınıf içerisinde diğer öğrencilerle beraber çözeceksiniz. Onun dışında oradaki kurs merkezinin öğrencileri arasında yerinizi göreceksiniz. Böyle faydaları olacaktır size. Bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya da Türkiye geneli deneme sınavları oluyor. Bunu yapan kursları, kurumları takip edin. Kesinlikle katılmaya çalışın. Ve arkadaşlar son olarak mezuna kalan arkadaşlar bir yılımı daha verdim, daha iyisini yapmalıyım diyerek kendinizi motive edebilirsiniz. Daha iyi çalışabilirsiniz. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Hedeflerinize ulaşırsınız. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Bizi diğer farklı içerikler ürettiğimiz sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.